Şadiye, kızım hoş geldin.
Hoş bulduk Ümmü abla.
Hayırdır bu saatte?
Kalmaya geldim.
Ne oldu kız gece gece? Hayırdır?
Yok bir şey baba.
Bu gece burada kalacakmış.
Sebep?
Yarın Zafer'le nikahım var ya baba. Zafer sabah buradan gelip alacak beni.
Allah Allah. Gelinlik de giyersen şimdi bembeyaz. Ha? Beline kırmızı kuşağı da bana bağlattırırsın. Oh.
Recep bir sus. Bir kırık insanlığın kaldıysa sus. Geç kızım sen içeri. Git kardeşlerinin yanına yat. Hadi kızım.
Bunca d***den sonra bana tiyatro mu oynatacaksın lan? Ha? Baba evinden çıktı. Yüzün var senin! Söyle! Bütün şehrin altına yatmış. Ben mi geleceğim? Ha?
Recep.
Gel!
Şadiye. Şadiye gel kızım gel. Kızım dur. Kızım dur sakin ol. Kızım sakin ol. Sakin ol Şadiye. Ben seni kendim gelin edeceğim kızım. Sen bakma babana. Ben götüreceğim seni. Kendim götüreceğim nikah dairesine. Ben seni bu evden öyle boynu bükük çıkartmam kızım sen. Şadiyem. Yapma kızım. Şadiye.
Parlağım sen o işi bana bırak. Hallederiz. Bana bak payımı isterim ha ona göre. Anlaştık. Sen adama adresi ver, iki saat sonra burada olsun. <laughs> A- Akşama ne yemek istersin? Tamam, olmuş bil. Sakın geç kalma ama. Oldu. Öpüyorum. Canı pırasa istemiş bizimkini. Kahvemi içeyim de manava gidip alıvereyim bari.
Ha, ben de o sırada havuçları hazır ederim abla.
Hay Allah ya. E benim dayıoğlu gelecekti bugün. Tüh. Ben dışarıdayken gelirse içeri alırsın değil mi Şadiye?
Tabii abla alırım.
Ay, yol yorgunu olur o şimdi. İkramlık bir şeyler de hazırlarsın sana zahmet.
Ha.
Ben de çok geç kalmam zaten.
Tamam tamam sen keyfine bak, ben yaparım hepsini. Buyurun buyurun. Yasemin abla çarşıya kadar gitti ama gelir birazdan.
Acele etmesin hiç. Böyle iyi. Maşallah dedikleri kadar da varmışsın.
Ee, ne alırdınız içecek siz? Çay, kahve?
Rakı getir bana. Yanına da az biraz peynir çerez. Çok fazla bekletme ama çabuk ol.
Y- Yok abi ben şimdi hemen hazırlarım.
Gelsene şöyle yanıma. Yabancı gibi durma orada öyle.
Y- Yok abi ya böyle iyi.
Gel dedim sana.
Abi valla böyle iyi. Ee, sen rahatına bak yani. A- He. Abla. Abla. Abla nerede kaldın?
Anca gittim geldim. Ne oldu ki?
Abla. Abla. Senin bu dayı oğlu saldırdı bana. Ondan sonra ben karşı koyunca da...
Kızım saldırdı da canını almadı ya.
A- abla ama... A- ama...
Şimdi kes sesini de beni iyi dinle. Çalışıp borcunu ödeyeceksin böyle böyle. Bedava ekmek yok kızım kimseye hayatta.
Abla o nasıl söz? Ben tabii borcumu ödeyeceğim. Benim borcum borç ama... Ben böyle yapamam. Hayatta olmaz abla. Ben, ben duramam zaten buradan artık gideceğim.
Bana baksana sen! Oyun mu oynuyoruz kızım burada? O kapının önünde on tane adamı var Niyazi'nin. Haberin var mı? İstersen bir dene. Ha? Bir parçanı bile bulabiliyorlar mı bakalım. O kadar söylüyorum sana.
Ağlıyor musun sen hala? Git yüzünü gözünü bir yıka. Üstüne de doğru düzgün bir şeyler giy. Müşteriler gelecek birazdan.
Vallahi içimde kalmasın diye soruyorum. Sizin bu Sermet'le aranızda ne var?
Ne olacak canım? Ne demek istiyorsun be?
O öyle mesaj attığında falan Can yanındaydı o senin değil mi? Hı?
Hayır. Ne alaka canım? Sen niye böyle sorular soruyorsun şimdi?
Bana yalan söyleme Deniz.
Niye yalan söyleyeyim be?
Bence o sana aşık.
Yani olabilir. Yani olabilir de bana çok kişi aşık oldu şimdiye kadar. Ben hepsi de çıktım mı? Hayır tabii ki. Üf, hadi daraltma beni ya. Hadi.
Allah Allah.
Narin.
Ümmü abla Şadiye'yi arıyoruz biz ama...
Şadiye içeride, Narin çabuk gelin kızım.
Ne? Hepinizden nefret ediyorum! Şadiye! Şadiye! Dur ne yapıyorsun? Dur Ümmü abla nasıl bu hale geldi bu?
Kızım babanı bir duyaydın, oynattı kız aklını.
Ne oldu buna? Hey! Kendine gel.
Ben nefret ediyorum senden.
Sus dedim Ümmü abla ne yaptınız? Buna bir alt falan bir şey getir Şadiye.
Nefret ediyorum.
Sakin ol dedim. Sakin ol.
Nefret ediyorum hepinizden. Senden nefret ediyorum, senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum senden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.